Anjiyo stent takılması da buradan ben Sayın Sağlık Bakanı'nı uyarmak istiyorum. Bu anjiyo meselesinin üzerine bir gidilmesinde büyük yarar olduğunu düşünüyorum. Çünkü anjiyo yapılması ve stent takılması ile ilgili farklı bilgiler gelmekte. Bize 112'deki bazı çalışan arkadaşlarımız Türkiye'nin her bir yanından anjiyo ile ilgili tahlil ve tetkiklerinin anjiyo gerektirmediği durumlarda bile anjiyoya giden hastaların olduğu yönünde bilgiler gelmekte. Yani burada bizim Sağlık Bakanlığı'nın mutlaka bu konu üzerine gitmesine yarar var. Şimdi özel hastaneler olabilir mi? Elbette olabilir. Ama özel hastanelerimizin olduğu yerde onların denetleme mekanizmalarında çok iyi yapılması lazım. Niye? Çünkü vatandaşımızın mağdur olmamasını sağlamamız gerekiyor. Ama maalesef özel hastanelerimizin elbette sağlık hizmeti veriyorlar, imkanı olan vatandaşlarımız gidebilir ama özel hastanelerimizin iyi bir şekilde denetlenmesinde de büyük yarar olduğunu düşünüyoruz. İmkanı olan vatandaşlarımız yine gitsin. Bu anjiyo meselesi.